Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Arkadaşlar, e, bugünkü video kaydımda sizlere şu görmüş olduğunuz klasik duş bataryası, çevirmeli olanlardan. E, bunların daha önceki videolarımda paylaştık. Şurayı tamamen sıktığımızda bataryamız hala damlatmaya devam ediyorsa arkadaşlar, iki sebebi var dedik. Birincisi salmastıranın contası, içindeki şuradaki salmastıranın contası eskimiştir. İkincisi de içerisinde bulunan şuradaki sol diş aşınmıştır. Bundan olur dedik. Salmaz şu kafayı söktükten sonra, salmayı sıraya çıkardıktan sonra arkadaşlar, tırnağımızla şu şekilde baktığımızda, daha önceki videolarımda paylaştık bu sistem nasıl değiştirilir. Tırnağımıza baktığımızda tırnağımız eğer içeride bir yere takılıyorsa, yani şöyle düşünün, şu sol diş, şuradaki diş, yani şu şekilde olan, içeriden doğru tırnağımızı soktuk. Tırnağımızı şu şekilde yaptığımızda bir yere takılıyorsa arkadaşlar, takılan yer şurası. Takılan yer şurası. Bunu değiştirmediğiniz sürece ne kadar salmastırayı değiştirirseniz değiştirin, bataryanın tamirini yapmış olamazsınız. Şunu değiştirirsiniz yine akar. Değiştirirsiniz yine akar. Sıkıntı nerededir? Sıkıntı şuradaki sol diştedir. Bunun değiştirilmesi gerekir veya tamirinin yapılması gerekir. Tam da videomuzun konusu bu. Arkadaşlar böyle bir durumda karşılaştınız, tırnağınız şeye takılıyor. Şuradaki içten şu şekilde soktunuz, tırnağınız takıldı. Bunu nasıl tamir yaparsınız? Size bir tane on alyan lazım. Arkadaşlar on alyanı şuradan takıyoruz. Bataryayı söktükten, suları kestikten sonra şöyle saat yönünde çeviriyoruz. Şöyle. Bazen bu sekiz alyan da olabilir. Bazıları sekiz alyan tutuyor, bazıları on alyan tutuyor. Daha sonra şunu şuradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Daha önce bir kendir sarmışlar. Demek ki de contası yok boğazında. Şurada normalde conta olması gerekir. Yani şu şekilde. Gördüğünüz gibi şurada siyah conta var. Şunda yok. Onun için adam kendir sarmış buraya. Kim sardıysa. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şuraya bırakalım. Tırnağınızı soktunuz. Şuraya değdi. Burası işin püf noktası. Burayı iyi dinlemeniz gerekir. Şu alyanla da arka taraftan bunu çıkardınız. Eğer şuradaki yara çok derin değilse, yani böyle içine doğru çok fazla yarılmadıysa, mesela şu çok derin.
Gördüğünüz gibi çok derin, yani bayağı bir yara oluşmuş. Bunun tamiri mümkün değil ama yeni akıtmaya başladı, dımlamaya başladı. Dam dam damlıyor şey musluğunuz. Şöyle söktünüz, baktınız çok hafif bir yara oluşmuş. Bunun tamiri mümkün mü? Mümkün arkadaşlar. Yani normalde olması gereken şöyle. Olması gereken böyle. Ama hafif yara oluşmuş. Böyle bir söktünüz. Hemen arkadaşlar bir tane spiral bulabilirseniz. Spiral avuç içi taşlama var. Ya da arkadaşlar şu şekilde benimki gibi bir taş motorunuz varsa e, temin edebilirsiniz konu komşudan. Arkadaşlar bunu taş motoruyla nasıl yapıyoruz? Çalıştırın. Şu kısmı arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar şuradaki oluşan şurada, şurada oluşan yarayı gidermek için arkadaşlar taş motorunun şu yüzüne şöyle hafiften sürttüm. Şuradaki yarayı kurtaracak kadar, çok fazla değil. Çok fazla olursa bu kez de salmazsa erişmez. Ee, yetişmediği için suyu tamamen kapatamazsınız. Buradaki yara çok azsa hafiften taş motoruna değdirin veya spreyle değdirin. Yara kurtulduğu an bırakın arkadaşlar. Şimdi bunu bir yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu tutarken dengeli tutmaya devam e, dikkat edin. Yani böyle yan falan tutmayın. Şu, şöyle bastırıyorsanız şöyle falan tutmayın. Şöyle düm, düz olsun bu arını. Conta basacağı için şu şekilde conta basacağı için arkadaşlar dümdüz olması gerekir. Anladınız? Onun için dikkat edin. Daha sonra da arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Bir daha çalıştırayım.
Arkadaşlar ee, kenarları keskin olmasın diye de hafiften şöyle taşla dolandırıverin. Şöyle şu şekilde çevirerek yaparsanız güzel olur. Şimdi yenisiyle karşılaştıralım. Yenisiyle aynı arkadaşlar. Oradaki yata, yaralanan yatak kısmını, contanın bastığı kısmı temizledik. Yenisiyle aynı. Şu beş yıl gittiyse bir beş yıl daha şuna devam. Ben bu şekilde arkadaşlar çok yapıyorum. Şunu da göstereyim. Şunlar yaptıklarım. Eski söktüklerim. Taşlayıp devam. üç beş yıl daha devam. Arkadaşlar ufak bir yara için yaklaşık şu kırk elli lira civarında, en az kırk lira civarındadır. Gerek yok. Gördüğünüz gibi on numara orijinal bir parça oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Beni takip ederseniz arkadaşlar yararlı çıkan siz olursunuz. Herkes olur, ben olurum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Takiplerimiz ücretli değil arkadaşlar. Rahatlıkla takip butonuna basıp beni takip edebilirsiniz. Paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olmak için zil sesini açın. Ben e, video paylaştığımda size bildirim gelsin. Ne paylaştığımı rahatlıkla görürsünüz. Şu anda sosyal medya hesaplarımı da şuraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz. Biz artı e, köyümüzle ilgili, kendi yaşantımızla ilgili de videolar paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunları da bir beğeni atarsanız memnun oluruz. İyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.